Teşekkürler. Makasımız kesmiyor yalnız.
Keser keser bir tane bir güç bir kes.
<laughs> Yok. Kesmiyor, kes.
<laughs> İyi bakalım hadi. Hadi bismillahirrahmanirrahim şöyle.
Neyse kesti.
Teşekkür.
Hadi kes bakalım.
Hadi Allah hayırlı etsin.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Ya Allah ya.
Yavaş yavaş ablacığım. Parayı da kesersin değil mi?
Sen sağ olsun hocam. Şu güzel düşerdi.
Fazla kesiyorum ki belki oldu ki makrome örmesi falan yapıldı.
Evet, modelimiz bu. 3 metrekare. Yaklaşık bir ayda bitti. Çok güzel renkleri, desenleri. Eline sağlık. Dokuması da çok güzel çıktı. İnşallah Japonya'daki müşterisine en kısa zamanda gidecek. Nurhan abla, senin makasında mı kesmiyor?
Yok, bizim çok güzel kesiyor. Çünkü mesele bitmiş halıysa makasımız mükemmel keser.
Evet, yok. Hakikaten ablamızın eline sağlık.
Evet.
Çok güzel dokumuş.
Güzel, tertemiz maşallah.
El emeği, göz nuru.
Vallahi çok özendim hocam. Çünkü ilk kez başıma bir halıyı çıkardığım için.
Ha, bak. Logomuzu da yapmış. Şöyle bakın, bu da bizim logomuz da çıkmış. Çok güzel. Harikulade.
Tamam. Çıkaralım da.
Bu yakışıklı bizim harçlığımız olsun. Yok yok, seni çok rahatsız ettik. <laughs> Telefonla.
Estağfurullah, estağfurullah.
Böyle şey.
Evet. Harçlığımız. Ama yeşil çok güzel çıkmıyor mu Nurhan abla?
Yeşilin rengi çok güzel.
Yapıyor mu?
Burada yeşil her zaman ayrı bir güzellik verir.
Ya şuradan bir bıçak versen olur.
Şunu çıkaralım.
Anne büyük mü küçük mü? Küçük kızım.